20.06.2012 tarihinde mecliste kabul edildi. Resmi gazetede yayın tarihi 30.06.2012. Resmi gazete numarası 28339, kanun numarası 6331 sayılıdır. Daha önce böyle bir kanunumuz yoktu. Daha önce iş sağlığı ve güvenliği ile ilgili maddeler 4857 sayılı iş sağlığı ve güvenliği olarak değil de 4857 sayılı iş kanunun içinde 77. maddeden 89. maddeye kadar olan bölümlerde bahsediliyor. İLO sözleşmelerinden dolayı ve 4857 sayılı iş kanunu tüm çalışanları kapsamına almamasından dolayı böyle bir kanun yapılması gereksinimi duyuldu. Bütün çalışanların iş sağlığı güvenliği hizmeti alma ihtiyacı olduğundan dolayı daha önce 4857 sayılı İş Kanunu'nda iş sağlığı ile ilgili maddeler sadece sanayiden sayılan 50 personelin üzerinde çalışanı bulunan iş yerlerini kapsadı. Burada da şöyle bir durum ortaya çıkıyor. 10 tane kanunu ortaya çıktı. Bu kanun yürürlüğe 6 ay, kanun girdikten sonra 6 ay sonra yürürlüğe girdi. Ocak ayından itibaren bütün işletmelerle ilgili sorumluluk tarihlerinin hepsini kısım kısım ve bölüm bölüm olarak anlatacağım. Bu kanundan sonra yaklaşık 40'a yakın yönetmelik çıkacak. Kanun sadece bir ana çerçeveyi çiziyor. Bu ana çerçeveden sonra 40'a yakın yönetmelik çıkarak durum yönetmeliği, iş ekipmanı, acil durum yönetmeliği ile ilgili şu an yönetmelik çıkmadı bildiğim kadarıyla. Yaklaşık 40 tane yönetmelik çıkacak. Bizim işletme olarak sorumluluğumuz ne zaman başlıyor? Burada şöyle bir algı var. Kanunun 6. 7. ve 8. maddeleri iş güvenliği uzmanı, iş yeri hekimi ve diğer sağlık personeli ile ilgili, yani bu alacağımız hizmetlerle ilgili bu konulardan bahsetmekte. Fakat bunların yürürlüğe giriş tarihi 50'den az çalışan olan az tehlikeli sınıfta yer alan işletmelerde 2 yıl sonra, yani 30.06.2014 tarihinde yürürlüğe girecek. Yalnız yürürlüğe giren burada yanlış algılanan bir nokta var. 6, 7 ve 8. maddeler yürürlüğe girecek. Diğer maddeler aslında yürürlüğe girdi. Diğer taraftan 50'den az çalışan olan tehlikeli sınıfta yer alan işletmelerde 30.06.2013 tarihinde, yani Haziran ayında devreye giriyor. 50'den az çalışan olan çok tehlikeli risk grubunda olanlarda 1 yıl sonra 30.06.2013 tarihinde yürürlüğe girmektedir. Ne zaman iş güvenliği uzmanı ve iş yeri hekimi bulundurma zorunluluğunda kalacağım? Genelde böyle bir soruyla karşılaşıyoruz. Özel işletmelerde 50'den az çalışan olan az tehlikeli, tehlikeli ve çok tehlikeli. Az tehlikeli grupta olanlar 2 yıl sonra. Tehlikeli grupta olanlar 1 yıl sonra, çok tehlikeli grupta olan onlar da 1 yıl sonra.
50'den fazla çalışan olan işletmeler zaten daha önceden de bu yükümlülükleri kapsadığı için onlarla ilgili ekstra bir durum yok. Zaten çok fazla yenilik de yok. Şu an en büyük sıkıntı 50'den az personeli olan işletmelerde. Tehlike sınıfımı nasıl öğrenebilirim diye genelde bana sorulan sorular var. Bunlar sizin sorularınızmış gibi ben anlatmaya çalışıyorum. SGK sicil numaranızda ilk haneden sonraki 4 tane NACE kodunuzu oluşturuyor. Bu NACE kodundan bu iş sağlığı ve güvenliğine ilişkin iş yeri tebliğ sınıfları var. Burada iş yerinizin hangi tehlike sınıfında olduğunu bu tebliğden öğrenebilirsiniz. Buradaki NACE kodunuzu burada örnek olarak gösterecek olursam bu 4 haneli kod yazıyor. 4312, 4312, 4312 şantiyenin hazırlanması diye başlıyor tebliğde. Buradan devam ederseniz karşısında da çok tehlikeli veya tehlikeli hangi risk grubunda olduğunu görebilirsiniz. Bununla ilgili ne yapmam gerekiyor? İş güvenliği uzmanı, iş yeri hekimi bulundurma yükümlülüğü başladıysa kadrolu olarak iş sağlığı güvenliği uzmanı ve iş yeri hekimi bulundurulabilir. İşveren bu niteliklere yapılması gereken tüm çalışmaları iş güvenliği uzmanı ve iş yeri hekimi yürütür. Bunun haricinde, risk analizinin haricinde diğer yapılması gereken eğitimler, acil durum eylem planlarının hazırlanması gibi maddeler var. Bunları bu yetkilendirilmiş kişiler üstlenebilir. Bir de şöyle bir durum var. İş güvenliği uzmanı ne kadar çalışacak veya iş yeri hekimi ne kadar çalışacak görevlendirdiğimiz. İş güvenliği uzmanı ondan az çalışan olan az tehlikeli sınıfta yer alan iş yerlerinde çalışan başına yılda en az 60 dakika işletmeyi denetlemek zorunda. Az tehlikeli sınıfta çalışan başına ayda 10 dakika, tehlikeli sınıfta çalışan başına ayda 15 dakika, çok tehlikeli sınıfta çalışan başına ayda 20 dakika. İş güvenliği uzmanının çalışma süreleri. İş yeri hekiminin az tehlikeli sınıfta ayda en az 10 saat, işçi başına da yılda 20 dakika. 10 saat sabiti var. Bir de ayrıca işçi başına yılda 20 dakika işletmeyi ziyaret etmesi gerekiyor. Tehlikeli sınıfta ayda en az 15 saat sabiti var. İşçi başına yılda 25 dakika. Çok tehlikeli sınıfta ayda en az 20 saat, işçi başına da 30 dakika görevlendirmeniz gerekiyor. Burada en büyük sıkıntılardan bir tanesi daha önceden iş sağlığı ve güvenliği ile ilgili maddelerin aykırılığında cezalar bu rakamlarda değildi. Şu an zaten bu kanunun bu kadar ses getirmesinin sebebi idari para cezalarından dolayı. Daha önce iş güvenliği uzmanı veya iş yeri hekimi çalıştırmamanın tespiti halinde 1200 veya 1250 TL civarındaydı. Şu an burada şöyle bir değişiklik yaptılar.
Tespiti halinde 5000 TL ve çalıştırmadığı ay başına çarpı kaç ay çalışmadıysa o kadar ay başına ceza kesilmekte. Bu hem iş güvenliği uzmanı hem de iş yeri hekimi için. Bir de ayrıyetten iş yeri hemşiresi, yani diğer sağlık personeli diye geçiyor. Onu çalıştırma yükümlülüğü var. Onu çalıştırmamanın cezası ayda 2500 TL civarında. İş güvenliği uzmanı, iş yeri hekimi, işte diğer sağlık personeli, bunları bulundurmaktan haricinde başka ne sorumluluklarımız var diye soruluyor. Şu an en ön planda olan risk analizlerinin hazırlanması gerekiyor. Bunun da neden ön planda olduğunu söylüyorum. Çünkü bununla ilgili yönetmelik şu an devreye girdi. Bununla ilgili denetimlerin yapıldığı söyleniyor Tekirdağ'da ama ben herhangi bir şey duymadım. Sadece benim de ancak işverenlerden dışarıdan duyduğum şey. Risk analizlerinin yapılması gerekiyor. Acil durum planlarının hazırlanması gerekiyor. Yangınla mücadele ve ilk yardım planlarının hazırlanması gerekiyor. Tahliye planları yapılması gerekiyor. Çalışanların bilgilendirilmesi gerekiyor. Çalışanların eğitiminin yapılması gerekiyor. Çalışanların görüşlerinin alınması ve katılımlarının sağlanması gerekiyor. Bunları daha geniş bir şekilde kanunun diğer maddelerinde anlatacağım. İş güvenliği uzmanı, iş yeri hekimi bulundurma yükümlülüğü başlamadı ise diğer yükümlülüklerdeki çalışmaları gerçekleştirecek. Bunu nasıl yapabilirim diye soruyorlar. Yetkilendirilmiş ortak sağlık güvenlik birimi ve diğer birimlerden, yani iş güvenliği uzmanı ve iş yeri hekimlerinden bunlar satın alınabiliyor. Ama ayrıyetten ben işveren olarak bu konuya hakimim, ben bu konuları biliyorum dediğiniz zaman kendiniz de yapabilirsiniz. Böyle de bir durum var. İşverenler kendileri de eğer risk analizini hazırlamayı biliyorsa ve yapabiliyorsa bunu kendisi de yapabilir. Veya diğer bahsettiğim acil durum eylem planı, işte atıyorum tahliye planları, bunları hazırlayabiliyorsa bunları da hazırlayabilirler. Hangi çalışmaların yapılması gerekiyor? Şu an ön planda gözüken, yani yönetmeliklerle ve kanunda yazan maddelerde risk analizlerinin hazırlanması gerekiyor. Acil durum planlarının hazırlanması gerekiyor. İş sağlığı güvenliği eğitimlerinin verilmesi gerekmekte. Gerekli önlemlerin alınması gerekiyor. Buradaki gerekli önlemler çok geniş bir madde. İş yerinde bulunan iş sağlığı ve güvenliğini tehdit edecek bütün noksanlıklar için ayrıca bir şey hazırlanması gerekiyor. Yani önlemlerin alınması gerekiyor. Prosedürlerle ve talimatların hazırlanması gerekiyor. Kullanılan bütün iş makinelerinin veya ekipmanlarının talimatlarının olması gerekiyor. Bu hizmetleri ayda kaç saatte yapması gerekiyor? Eğer dışarıdan alırsanız iş güvenliği uzmanı bulundurmuyorsunuz veya iş yeri hekimi bulundurmuyorsunuz. Ben bu hizmeti dışarıdan alacağım diyorsunuz. Bununla ilgili herhangi bir kısıtlama yok. Yani şu kadar saatte yapılacak, bu kadar saatte yapılacak diye herhangi bir durum yok. İşletmenizin büyüklüğüne göre bunların süreleri iş güvenliği uzmanı veya iş yeri hekimi veya ortak sağlık güvenlik biriminin belirlediği sürede yapılabilir.
Yükümlülüklerimi yerine getirmezsem ne olur diye soru soruluyor. İş sağlığı ve güvenliği yönünden risk değerlendirmesini yapmayan veya yaptırmayan işverene tespit halinde 3000 TL. Şu an ve bu her yıl değişen rakamlar. Aykırılığın devam ettiği her ay için 4500 TL. Acil durum planları, yangınla mücadele, ilk yardım, acil tehlike halinde iş yerinin tahliyesine aykırı hareket eden işverene uyulmayan her bir yükümlülük için 1000 TL. Aykırılığın devam ettiği her ay için 1000 TL. İş yerlerinde genel iş sağlığı güvenliği sağlamayan, mesleki riskleri önlenmesi için koruyucu malzemeleri temin etmeyen, eğitim vermeyen, bilgilendirme yapmayan, bu kapsamda belirtilen yükümlülükleri yerine getirmeyen işverene her yükümlülük için ayrı ayrı 2000 TL. Burada hepsi için ayrı ayrı ceza uygulaması yapılıyor. 6331 sayılı İş Sağlığı ve Güvenliği Kanunu burada kimi kapsıyor? Genelde işte bizim personel sayımız bir tane, iki tane bizde kapsıyor mu diye sorular oluyor. İş Sağlığı ve Güvenliği Kanunu, kamu, özel sektör, çırak ve stajyer tüm istihdam edilen, yani bir tane sigortalı personel olan her işletmenin İş Sağlığı ve Güvenliği Kanunu'nu kapsamaktadır. Bu az önce konunun başında da bunu bahsettim. 4857 sayılı kanunda sadece sanayiden sayılan 6 aydan fazla 50 personelin üzerinde personel çalıştıran işletmelerdeydi. Ama şu an bu kanun bir tane sigortalı personeli olan, ben üretim yapmıyorum, işte bana da gerekli mi diye soruluyor. Bir tane sigortalı personel olan bütün işverenleri kapsamaktadır. İstisnalar ev hizmetleri, bağımsız çalışanlar. Bağımsız çalışanlar ben kendi işimi kendim yapıyor. Bunlar istisna kapsamında. Türk Silahlı Kuvvetleri, Kolluk Kuvvetleri, Milli İstihbarat Teşkilatı, Afet ve Acil Durum Birimlerinin müdahale faaliyetleri. Bunlar istisna kapsamında. Yani burada baktığımız zaman bir personeli olan bütün işletmeleri bu kanun kapsamaktadır. Biri sağlık ve güvenliğini sağlamakla yükümlüdür. Her türlü tedbirin alınması, organizasyonun yapılması, gerekli araç ve gereçlerin sağlanması, sağlık ve güvenlik tedbirlerini değişen şartlara uygun hale getirmesi ve mevcut durumun iyileştirilmesi için çalışmalar yapar. Bunlar kanunda yazan maddeler, işverenin sorumlulukları ve yükümlülükleri olarak. İş yerinde alınan iş sağlığı ve güvenliği tedbirlerine uyulup uyulmadığını izler, denetler ve uygunsuzlukların giderilmesini sağlar. Risk değerlendirmesini yapar veya yaptırır. Çalışana görev verirken çalışanın sağlık ve güvenlik yönünden işe uygunluğunu göz önüne alır. Bunları daha detaylı bir şekilde de anlatacağım bunlar ne anlama geldiğini. Yeterli bilgi ve talimat verilenler dışındaki çalışanların hayati ve özel tehlike bulunan yerlere girmemesi için gerekli tedbirleri almak. İş yeri dışındaki uzman kişi ve kuruluşlardan hizmet alınması işverenin sorumluluklarını ortadan kaldırmaz. Genelde şöyle bir durum var. İşte ben dışarıdan hizmet aldım, işverenin sorumluluğu yok.
İşverenin sorumluluğunu kesinlikle ortadan kaldırmıyor. Yani iş güvenliği uzmanı yapsa bile işveren gene onu denetlemek zorunda. Veya iş yeri hekimi veya ortak sağlık ve güvenlik biriminde çalışan profesyoneller bu işle ilgili geldiğinde işte bir risk analizi hazırlanıyor ama o işle ilgili bir sorun olduğu zaman ben o makineyi görmedim denebiliyor veya işveren onu göstermemiş olabiliyor. Böyle sıkıntılar oluyor. Bununla ilgili iş yerindeki uzman kişi ve kuruluşlardan hizmet alınması işverenin sorumluluklarını ortadan kaldırmaz. Bu biraz sıkıntılı bir madde. Bu benim kişisel görüşüm bu arada.